Şimdi mid'e bir smoke geldi. T'de koşuyorlar. Yakın mesafede Imor çıktı. Jota'dan bir kill. Drop'tan atladı bir oyuncu ama. B'den geri çekildik. Xcloud o fight'ı yakından kabul etmek istemiyor. Bu arada Wilden Kedi'yi yakalamış. Xcloud yakına giriyor. Şimdi orada bir oyuncuyu görecek. Çok güzel bir timing. Wilden var. Onu da şu anda Jota kill ile yerini öğrendik. M-Star yakın. M-Star'ı da yakaladı. Böyle böyle. Az canı var. Koşuyor. Info. Headshot. Pistol bizde. Bir boost gelecek. Kediye çok geç gördü o boost'u. Yavaş oynuyorlar.
Ya bu arada iyi, iyi bir oyun planı içerisinde oynadılar.
Hop.
Neyse ki adam avantajını ortadan kaldırdık.
Şu andan itibaren alabilirim.
İmo.
Ama e, şeyi anlayamadım. O B S kaldı öyle.
Oy, yalnız oradan bir kill ama Dragon A K ile iki kill çıkartmayı başardı.
Benim daha şimdi Plant geldi. Yani oh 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 oh.
Plant'ten fazlası geliyor gibi şu an yalnız.
Collins yine ekstrasını uyguladı kral ya. Collins'e bak abi, yine yaptı.
Şekillendirdiler açıkçası. Haklarını vermek lazım.
M-Star. Aa, C dördü bulduk. M-Star Kindo'yu da yakaladı.
Oho, M-Star!
Hop, X-Flood'dan da.
Oho!
beş ve iki. Üstüne oynayacağız. Kalabalık. Kimseyi vurdurmadık. Süper be. Yerini az çok tahmin ediyoruz. M-Star sağına bak.
Oho!
Ne? Spark.
Jota ilerliyor diğer tarafta ama önüne bir smoke gönderilmiş. Yalnız hala göremedik. Şimdi sanırım gördük. Yalnız X-Cloud'u buldu. Jota'nın infosuna da sahip. Jota smoke'lardan çıkamadı bir türlü.
Allah Allah.
bir versus dörtte. Oo, hızlı bir mid oyunu geliyor sanki. Wicadia'da suya attı kendisini ama Collins smoke'lardan çıktı o da. Wicadia'yı bulmayı başarıyor Jota. Şimdi Wicadia'nın takasını aramak için o da bir move alıyor. A'nın boş olduğunu infosuna şu an için sahip olacağız.
Oy.
Jota'dan çok iyi reaksiyon.
Helal sana be M-Star be. Helal sana be M-Star be.
Of! Yani sona sadece Dragon kaldı. Bu yine bir vs dört.
Yok artık.
Bombanın kontrolü bizde. <laughs> İlk oyuncuyu bulsa da Imor'la birlikte çok hızlı takas geldi.
X-Flout main tarafında yakalandı. Halıda bir oyuncu, diğer oyuncu da mid. Şuna bakıyor. Jota inanılmaz kaçırdı.
Droplarız. Aynen öyle. Ama Wicadia bir denemede bulunacak.
Ama geldik bu arada.
İlk oyuncuyu bulduk. üç vs üç. Düzeltiyorum, dört vs üç.
Yalnız Dragon arkalardan gelecek. Şu anda Wicadia'dan bir küfür duyduk.
Yani bu arada bu
Evet, Imor'un A W P'sini saklatmak istemiyorlar.
E,
ya bu deneme bayağı elimizde patladı ya. Keşke save'e gitseydik ama
Evet
neden zorlanıyoruz? Evet geldim, hazırım artık, tamam.
şöyle ki rakip taraf bir takım ama e,
Ben bu Vil, Vildan'ı Vildan'ı hatırlıyorum
çok da zorlanmamamız gereken bir.
evet, evet
Evet.
daha önceden.
Vildan'ı Vildan dediğimizi ben de hatırlıyorum.
Ama harita sonunda ne olur bilmiyorum.
Al sana bireysel performans.
<laughs>
<laughs>
E, biz aynı yerden izlemiyor muyuz?
Hadi be.
Yani Emin'in de sıfır kili vardı.
Zaman yoktu. Birini vursak.
Neyse abi biz T haritası ya. Önemli değil o kadar. Zaten Ancient'ta da T tarafından götürmek işi galiba.
Güzel mis. Ah, Vildan'ı beklemedik. Wicadia'dan bir kill. Yalnız trade'i gelmiş. Vildan sıka sıka girdi kondan. Ya anasının gözüymüş arkadaşlar. Her yeri de yakmayın yani. Ama çok yaktılar yani.
<laughs>
<laughs> Ya.
<laughs> Hak ettiler evet.
Yani kit olsa X-Flood Ninja diyecektim de kit yok. Eh be Vildan, neymişsin be kral be. Aha, kafayı gördüm.
Oo, Jota da gitti. B, B de gitti haliyle.
Ama bizim yedi beş vardı ya. O artık yok. <laughs> Güzeldi bir yanı James'ları da geriye püskürttüler. O eldeki silahları korumak artık ilk hedefimiz olmalı. Yalnız Imor fark etti oradaki oyuncuyu. Round oynanabilir bir hale getiriyor. üç vs ikide retake denenebilir bir halde bence. Yerden A K'yi de aldı, deneyeceğiz bu retake'i.
M-Star gitti.
Kit var bu arada yerde.
Hayda. Ulan bir kill çıkardı be.
Teker teker buldular ya. İstediğimiz hiçbir şey yapamıyoruz şu an.
Evet.
Ya bir de işte yani rakip tarafı takım olunca herkes ne yapacağını çok iyi biliyor abi.
Bir.
Yani Stairs'e bir smoke gelince herkes görevinin farkında. Hiç kimse ekstraya için çabalamıyor. Ekstra bir şey yapmaya çabalamıyor.
O
Ohohoho, Collins yani.
çocuk çok güzel oynadı orayı ama.
Evet.
Ee, kim o? Collins mi?
Gör. Aa, görmedim.
Aa, öldü.
Kindo'dan da bir kill çıktı. dört vs üçte Emin'in canı çok çok az yalnız ki X-Swap'tan güzel bir hamle geliyor şu an için. Smoke'ların arasına attı kendisini ama o smoke'ları ilerlerken biz iki oyuncumuzu birden kaybediyoruz. dört vs bir. Bir tane de bizden gelir mi ya? Hala smoke'larda saklamaya devam ediyor kendisini. Güzel bir açı yarattı. Round'u nispeten oynanabilir, oynanabilir bir hale getirdi. Çünkü Emin'in sadece beş canı var. Site'da hala bir isim var.
B'ye gidiyorlar.
X-Flout.
Defuse kit'i de var. Sever böyle clutch'ları. X-Blood. Ama Dragon da pek geçit vermedi yani. on dörde de beş oynamış.
Evet. İki kişilik bir A setup'ı var şu an Sırbistan'da.
Bakmadık Pillar'a.
E, vurduk ama.
Aa.
<laughs>
Vurduk. Vurduk. Imor baktı. Hatta uçak aça vurdu onu.
Yani üçüncü oyuncu baktı. Tam en sevdiğin Taha senin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yalnız fight'tan kaçmadık. Direkt olarak üzerlerine gittik ama şu an adam avantajı ortadan kalkmış vaziyette.
Oy. <laughs>
İki tane eş zamanlı kill. Biri Wicadia'dan, biri Jota'dan.
Evet, rakipte bir buy yok. Bir tane P iki yüz elli var. Skoru ona dörde rahat rahat getiririz gibi görünüyor. Aksi olması için bizim çaba sarf etmemiz lazım rakipten ziyade. Jota'dan gelen Mac'ten killleri.
Oo, tertemiz.
üç tane Mac'ten kill'i. Güzel de bir ekonomi yaptı böylelikle Jota. Bir, bir agresif B oyunu gösterdi şu anda rakip gönderilen utility'ler bunu gösteriyor bize ama Jota yakın mesafe savunmadan vazgeçmiyor. Imor'un da konektöre doğru güzel bir cross'u var. Bir flick denemesi gelecek. İsabet de var. Konektörden gelecek olan desteği kontrol ediyor. Bu arada biz Wicadia'yı kaybetmişiz. Imor kendi başına bir de scope'u açtı. Zaten smoke'u açtı. Şu an için Pillar'ı görmemişti. Bir flick daha denedi. Orada isabet yok. Jota bu arada takas almayı başarmış. Saat içerisinde City'ye mi sıcak diye bakıyorum. Temple'a doğru yürüdü. Şimdi konektörden gelecek oyuncular da var. Emstar burada iyi destek verdi. O Dragon'u bulurken dört ve ikiye geldi round.
Bu arada Wilden'ın da silah düştü. Diyecek o da yerden bir silah almış. Carpet tarafına doğru Emstar o açıyı kontrol etmedi ama etse de zaten burada Wicadia çok hızlı bir şekilde kendini drop'tan attı. Bir de Smoke'la beraber çok iyi bir zamanda yakalamıştı. İlk etapta kill gelmedi belki ama devamında yakalıyor Collins'i. Smoke'lardan wallbang vuruşla X-Blood Dragon'u bulurken Imor'un A P'siyle çalışmaya devam ediyor. Emi yine bir kill almış Wicadia üstünde. Evet, kafaları biraz daha rahatlatacak skorlarla oluşmaya başladı burada.
Oh, oh, oh.
Imor gördü. Yalnız bir daha deneyecek galiba. Riskli bir deneme. Karpon bile gidiyor neredeyse.
Oy.
X S S'de görebiliyoruz tabii. Burada yalnız kol gösterdi bir oyuncu. X-Blood onun üzerine gidiyor. Belki de biraz riskliydi bu.
Aa, Emi.
Emi, Emi yeni bulmaya devam ediyor. iki iki birden bu kez takası alan Emstar. Grenade'le birlikte.
X-Cloud'un bir canı var.
Evet. Orada bir sıkıntı var.
Ve
bir ve iki oynayacak Emstar plant aldı. Böylelikle bir avantajımız var. Bir tarafında Small içerisine doğru şöyle kameraya doğru yaklaşacak. Sanırım oradan devam da edecek. Beklenmeyeni yapmaya çalışırken Kindo.
ama
Bir destek Imor'la sanıyorum ki geldi. Bu arada A'yı hücumu hızlandıracağız. Yalnız Kindo açılışı yaptı. Takası getiremedik. Saat içerisinde bir oyuncu var. Hala yanıyordu ki şimdi üzerine bir smoke gönderdi. Güzel bir yanıcı Imor'dan. Yalnız Kindo gider ayak X-Flood'u buldu.
oy.
Karşılıklı alverler. Bu alverlerden karlı çıkan taraf Sırbistan ekibi oldu. Ancak Hamster'ın kiliyle birlikte oyunu iki vs ikiye getirdik. Bu arada smoke'tan bir oyun gelecek mi acaba? Site'da hala kendisini saklayan bir isim var ama Imor bunu gördü. Ama Imor'a gerek kalmadan Hamster kili getiriyor. Sonra sadece Emi kaldı.
Yani içeride Kindo yine çok fazla ekstra yaptı. Yani yanıcının içindeyken çıkıp bir oyuncu daha vurdu.
Umarım burada aynısı gerçekleşmez. Wicadia güzel bir yanıcı. Drop'taki oyuncuyu geriye kadar püskürttü. Bu arada Bey hızlı bir utilitiler, hızlıca utilitileri kullandı ki Wicadia ilk oyuncuyu buldu. Devamında takas alındı. Ancak B main'den bir destek gelmedi Wicadia'ya. B tarafını smoklamışlar. Ve biz de smoke'tan çıkma cesaretini gösteremedik. Canı çok azalan bir isim vardı ki onu da Imor şimdi ayıkladı. B'yi deneyeceğiz. B'yi deneyeceğiz ama Kindo Emstar'ı yakaladı. Hala e, platformda bir isim var. Kindo'dan çıkan bir kill daha. Şimdi Kindo'nun takasını aldık ama hala kendisini saklayan bir isim var. Platformda kalmaya devam ederken sol tarafı Imor smokladı. Smoke
Oo, çok
Oo!
patlarken Imor Emi'yi de patlattı.
güzel.
<laughs> Lord değil.
<coughs> Aman.
Çakma Dragon eyvah. Eyvah. Defuse kit'i yok bu arada. Şimdi X-Cloud'un üzerine doğru ilerleyecek. X-Cloud'u da bulmayı başardı. Süresi var mı diye bakıyorum. Umarım site'de kit yoktur.
Yok.
Nah.
Süresi yok.
<coughs> Yok.
Çok şükür.
C dört sesini de verdik.
O info güzel oldu. Ninja'da bir oyuncu var, onu biliyoruz. Temple'a kaçan oyuncuyu biliyoruz. Ninja'daki düştü. Bir tek Temple'daki oyuncu kaldı. B'nin kontrolünü biz ele aldık.
Save'e gönderdik Sırbistan'a ama çok kötü bir oyun geldi bu sefer onlardan. Silahları korumalarına izin vermek istemiyoruz ancak sanırım.
Dragon bu arada doğru site kararı bizden geldi. X-Flood'dan da çok güzel bir headshot. Eli çok sıcak olan oyuncuyu yakaladık.
Nine.
Bir de üstüne Kindo düştü. Wilden yalnız X-Flood'u yakalamış. dört ve üç durum. Şimdi bir flash derken Emi Jota'yı da yakaladı. üç ve üç. Hayır ya.
Eyvah. Oo, çok iyi bir yanıcı Wicadia.
Hayır Wicadia.
İki oyuncuyu düşürse de üçüncüye yetmedi. Biz bombayı A'ya doğru götürürken
E, Jota mid tarafında yakalandı.
evet.
Kindo da Imor'u yakaladı. Yine
Emstar işi çözer ya. Bir ah, koşmasa ikiyi de vuracak Emstar ama
arkasında şeyin
bitti.
Yani top.
tatsız giden bir harita.